Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere Roblox'ta en iyi korku oyunlarını göstereceğim. Ee, arkadaşlar birinci numarada Doors var. Bu arada ben bir iki diye numaralandırıyorum ama iyiliğine göre değil. Öylesine numaralandırıyorum. Yani iyi, hangi oyun daha iyi demiyorum. Birinci numarada Doors var arkadaşlar. Doors gördüğünüz üzere birinci numarada. İkincisi arkadaşlar Gökkuşağı Arkadaşları, yani Türkçesi, ay İngilizcesi de Rainbow Friends arkadaşlar. Yani bu da bayağı iyi korku oyunu. Bunu da tavsiye ederim. Bayağı iyi korku oyunu yani. Evet. Üçüncüsü arkadaşlar e, Apeirophobia, çok nasıl okunduğunu bilmiyorum ama kusura bakmayın. E, üçüncüsü de bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Dördüncüsü arkadaşlar Kampong korku oyunu. Ee, bu da böyle korku oyunu, bayağı korkunca benziyor. Çok oynamadım ama biraz biliyorum. Bayağı korkunca benziyor. Evet. Arkadaşlar beşincisi de Dead Silence. Ee, Türkçesi de Ölü Sessizlik. Yani bu da bayağı iyi bir korku oyunu. Ama ben oynamadım zaten, çok korkunç. Yaşıma da uymayabilir. Yani korkunca benziyor. Ee, bu da Dead Silence. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.